Burası Kepirler mevkisi. Yer olarak, mevki olarak köyümüz halkından Tuncay Özkan kardeşimizin oğlu Fettah Özkan kırtiş diyoruz buna. Kırtiş çekiyor. Tarlasının otunu alıyor. Ondan sonra vanvay çekeceğim abi diye. Dedik biz de bereketli olsun diyektik. Kolay gelsin diyektik. Fettah kardeşimize gerçekten Fettah bu işin uzmanı. Burası Kepirler mevki. Fettah Özkan kardeşim, Tuncay Özkan'ın oğlu. Tarla günlüğü, kırk ayak çekiyor. <laughs> Harika. Evet, şöyle yapalım. Buradan da Kabakini Köyü muhtarına da duyurulur. Nevzat Ünal'a. Tarlalarda daha su kesilmedi. Devamlı. Bugün traktör çöktü. Evet. Gerçekten güzel bir manzara. Akşamın tatlı rüzgar da esiyor böyle Poyraz'dan yavaştan yavaştan. Harika bir oksijen var. Bu da Tuncay kardeşimin oğlu Fettah Özkan'ın tarla günlüğü. Harika bir zamanlama güzel. Dedik Tuncay. Kolay gelsin.